Peki tamam olur.
Yolumuza çıktık. Yani şu görüntüye karşı
Nasıl istersen. Sen bilirsin.
hak ettin küfürü. Herkese selam dostlar. Düştük gene yollara. Güzel şeyler bulmak umuduyla. Hava güneşli diye dışarı çıktık. Ama buz kesiyor. Resmen dondum. Daha bir kilometre olmadı, dondum. Şirin evlerde ufak bir işim vardı. Dedim hem işimi halledeyim, hem bir video alayım. Yorumlarda ve e, özel olarak da genelde sorular geliyor. Abi motor gitmiyor vesaire diye. Dostlar, motorda limitör var. Ee, şu an benim motorum bin iki yüz otuz üç kilometrede. Ee, daha ben limitörü aşamadım. iki binde kalkıyor limitör. O yüzden iki bine kadar böyle sakin sakin gideceğiz. Geçen e, bir gazlayayım dedim. yüz elliye kadar geldi. Ama o limitörden dolayı alt devirlerde hemen kesiciye giriyor motor. O limitörün kalkması lazım. Yani limitörü kalksın diye de her yere neredeyse motorla gidiyorum. En ufak yerlere, <laughs> en uzak yerlere, bazen iş için bile motoru kullanıyorum. Bir an önce şu limitörü kaldırmak amacım, çünkü uzun yol yapacağım. Uzun yol yapmak istiyorum. O konuda biraz heyecanlıyız. Yani motoru burada kalıyor şu an. Daha izin vermiyor. Şöyle açayım şundanı. Biraz gaz asıldığı zaman hemen R P M ışığı yanmaya başlıyor. iki bine geçtiğin zaman ee, daha yüksek devirlerde yanıyormuş. Mesela ben şimdiye kadar on bin devire daha gelmedim. Yani zannetmiyorum ki bu motor dokuz bin devir, sekiz bin devir, on bire, on bine kadar daha gelmedim.
Bakalım iki bini bir geçeceğiz. Ondan sonra motora bakacağız. Ondan sonra bir inceleme videosu da gelecek hatta. Çünkü motora güzel bir çanta aldım. Onun da bir inceleme videosu olacak. Ufak bir problem yaşadım çantayla alakalı ama yani o da olabilecek bir şey aslında. Ee, daha sonra lastikler, lastikler şu an elveda demeye başladı. İlk geldiğinde evet iyiydi. Daha taze olduğu için ama şu an elveda demeye başladı lastik. Ya bir de <laughs> üç videoyu da aynı yolda çektim neredeyse. Normalde geçen hafta cuma günü video atacaktım. Güzel bir teknik arıza yaşadım. Yani peş peşe. Kamera şarj almamazlık yaptı. Ee, kameradan dolayı. Video editi yaptığım telefonum bozuldu. Şarj almıyor. Ya bu sıralar var bir şey çünkü interkomum da sabah açılmadı. Hatta şu an açılıyor mu bilmiyorum. Şarj ettim, daha düğmesine basmadım. Şarj almıştı ama açılacak mı bilmiyorum. İnterkom şu an aklımda. Kısa sürede teknolojiyle alakalı birkaç problem yaşadım. Telefonum, kendi kullandığım telefonum dün biraz yağmura maruz kaldı. Şarj almamaya başladı. Yani şarj alıyor ama telefonu kapatıp öyle takmam gerekiyor. Telefona bir şey takılı değilken öyle kendi kendine U S B bağlantısı varmış gibi görünüyor. Onun da gene uğraşı uğraşa gene bir yolunu buldum da. Gene bir teknik servis yolu görünüyor. Burada kaza olmuş galiba ya. Ya bir tahminim bunlardan biri sağa girmeye çalıştı. Kamyona vurdu vesaire. Çünkü standart burada hep aynı şey oluyor. Genelde sol şeritten gidenler bir anda aklına geliyor. İşte artık tabelaya giriyor. Başakşehir tabelası. Hep buradan dalmaya kalkıyorlar. O yüzden büyük problemler yaşanıyor. Çünkü bu yoldan çok hızlı geliyorlar.
Hızlı geldikleri için de uzaktan tabelayı görmeleri pek mümkün olmayabiliyor. Evde Ramazan ayındayız. İnsanlarda biraz uykusuzluk, açlık, dikkat kaybına neden oluyor. Birçok nedeni var. Ama işte dikkat etmek lazım. O yeni pulsar mı ya? Yeni pulsarmış. Abi sen öyle dirit dirit gidersen bize var ya hep küfür ederler, ben sana söyleyeyim. Pulsar geliyor mu? Gelmiyor. Geçelim. Buraların en büyük problemi trafik. Hep trafik var. Yani günün hangi saati olursa olsun. Yolun karşı tarafı da öyle, bu tarafı da öyle. Hep trafik. Özellikle günün belirli bölümlerinde, öğlen saatlerinde, sabah saatlerinde en azından akıcı oluyor. İnsanlar uykudan kalktığı için böyle dinamik mi oluyor desem ya da işe gittikleri için e, aceleci mi oluyor desem, sabah trafiği biraz akıcı oluyor burada. Çünkü herkesin bir işe yetişme telaşı var. Akşamlar rahat cool oluyorlar genelde. O trafik bir türlü açılmıyor. Şöyle biz de geçelim ya sağa doğru. Emniyete doğru biz de geçelim. <clears throat> En sonunda böyle Hindistan gibi, Tayvan gibi biz de trafik kenti olup böyle motorlarla donatacağız her yeri. Bir tane siperliğe ihtiyacım var ya. Tur camına bir ihtiyacım var çünkü kafa böyle çok oynuyor sürekli. Yüksek hızlara çıktığın zaman kafa yerinde durmuyor resmen. <laughs> Rüzgar tokatlıyor. Bak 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 bak. Bu beyaz araba değil de ileride bir tane <laughs> kırmızı bir araba vardı. Olduğu gibi sola attı kendini. Ben gene sağa geçeceğim. Burası niye bu kadar tozlu ya? Dur şurada durup bir bakalım. Galiba oldu. Sol serbestmiş. Önce bir sol sinyal, sonra bir sağ sinyal.
Abla ne dört yüzü zaten. Gelmişiz, gözünü seveyim. Neresi abi? İhlas Holding mi? Bir navigasyondan bakmam lazım. Tam yerini bilmiyorum. Var mı navigasyonun? İhlas Holding. Ya bu yol üstünde diye hatırlıyorum ama yanlış yönlendirmiş olmayayım. Navigasyondan bakayım, bekle abi. Sen böyle kenara gel, ben geleceğim peşinden. Çünkü bu yol üstünde ya. Aynen tahmin ettiğim gibi. Tamam, ben şimdi navigasyondan baktım. Bak buradan devam ediyorsun, ileride sağda. Aynen sağa devam et. Buradan gidiyorsun, sağa devam et, sağa devam. Tamam, eyvallah. Şimdi ben kendi navigasyonumu açayım. Neresi abi? Abi sokakları bilmiyorum öyle ya. Varsa navigasyondan bakar söylerim. Otopark mı? Yedi Emin. Bakayım abi. Yedi Emin. Yeni Bosna. Bu tarafta gösteriyor. Bak gel göstereyim abi. Yolun buradan karşıdan dümdüz devam ediyorsun. Tamam mı? Sana böyle bir şey söyleyeyim mi çıkacak karşına? Ya şurada bir Opet olacak. Buradan devam ettiği zaman sonunda benzinlik Opet değil, petrol ofisiymiş. Ondan oradan devam et. Soldan gidersin, dümdüz devam edersin. Yan yolda kalıyor. Daha yoksa ben şimdi gideceğim adrese gideyim Allah aşkına. Nereye gidecektim onu da bulamadım. Aktaş değil. O da değil. Neydi? Şimşek'ti. Ulan yolun ortasında kaldık var ya. Şöyle yapacağım. Bak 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 bak. Bak. Sinyalin yok mu? Şu eldivenimi de takayım. Yani ver sinyali. Ondan sonra yap. En azından ben o sinyali fark eder. Senin öyle bir şey yapacağını anlarım. Ayağımı ona göre denk alırım ama maalesef ne ona ona yol veriyor ne o ona yol veriyor. İkisi de yol verme çabasında değil. Yani şu eleman şurada dursa kamyon rahat geçecek. Bak bu adam burada durmuş. Yol veriyor.
Intercom'un çok güzel sesi var. Çok müthiş bir sesi var. Ama sevmediğim özellikleri de var. Bataryası düşükken, yani batarya düşük olduğu zaman şöyle söyleyeyim, yüzde on beşe düştüğü zaman habire bildirim, habire bildirim. Ya tamam, bir kere söyledin. Bir diğerini iki dakika sonra söyle. üç dakika sonra söyle. Ya on saniye arayla batarya düşük denir mi Allah aşkına? Türkçe arayüzü var. Seslendirmesi Türkçe. Ama sürekli uyarıyor. Batarya düşük olduğu zaman illallah ediyorsun. Kopartıp atasın geliyor. Tek problem o. Ha, bir tane daha var. Artık o benden kaynaklı mı? Yoksa yani cihazdan kaynaklı mı? Kablolarından kaynaklı mı? Onu da bilmiyorum ama sürekli sürekli sağ kulaklığı bozuluyor. Üçünde de aynı problem. Sağ kulaklık. Bak sol da bozulmuyor. Sadece sağ. O uzun olan parça. Bir tek o bozuluyor. Diğerleri sapasağlam. Ne oldu? Kaza var. Tartıştınız mı? Kaza mı yaptınız lan? Ya çok da kaza gibi bir şey değil. Dokunmuştur. Alır öyle ya. Ben yola çıkarken motorun özelliklerinden bahsedecektim. Gene bir şeyler oldu. Gene ondan ona, ondan ona. Ben bunu anlatmayı gene unuttum. Ay ay. Benim şu unutkanlığım ne olacak bilmiyorum. B on iki, B on iki çok önemli, B on iki. Ha, yaşadığım aksiliklerden bahsediyorum. Telefonum bozuldu. Diğer telefonumda üç tane videom var. Yani üç videodan iki tane vlog çıkabilir. Ama maalesef telefonum bozuldu tamirde. Tek problem şarj almıyor. Tamircim de sağ olsun. Kaç gün geçti? Üçüncü günü. Hala arayıp abi şu var yapayım mı demedi. Bekliyoruz. Akşam bir uğrayacağım. Evet. Kendimden bahsedeyim ya da ya. Ya bir sonrakinde de kendimden bahsedeyim. Ne kadar ee, böyle unutkan olduğumdan, bir konuya başlarken konunun sonunu getiremediğimden.